Merhaba arkadaşlar. Kanalımda yeni bir videoyla karşınızdayız. 2 sene önceki videoların devamı niteliğinde videolar çekeceğiz. Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeyiz. Bu yıl 59.sü yapılıyor. 2 yıl önce yine Fırat ve Serdar'la birlikte videolar çekmiştik. Fırat Sayıcı, Serdar Akbıyık, değerli sinema yazarı arkadaşlarım. Bu yılda filmleri izledikçe filmler hakkındaki görüşlerimizi sizlerle paylaşacağımız videolar çekeceğiz. Elimizden geldiğince kalp kırmamaya çalışacağız ama şunun da seyreden herkes, çünkü sektörden çok fazla izleyen var. Sonra gereksiz bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Eseri eleştirmek istiyoruz. Eserinizin iyiliği, kötülüğü de ne yazık ki her zaman tartışmaya açık. Yani festivalde yarışıyor diye hiçbir filme başyapıt muamelesi yapamayız. Kaldı ki festivallerde yarışan filmlerin giderek çıtasının aşağı çekildiğini düşünüyorum ben. Dün festivali başlattık. 2 film izledik. Gündüz ilk izlediğimiz, festivalde ilk izlediğimiz film Ümit Köreken'in Bir Umut filmi. Hemen ardından da Atalay Taşdiken'in Hara adlı filmini izledik. Önce Bir Umut'tan bahsedeceğiz. Ben Serdar'a lafı bırakacağım. Sonra Fırat düşüncelerini paylaşacak. Sonra ben. Sonra üçümüz birden filmle ilgili bir şeyler söyleriz. Sonra da diğer filme geçeceğiz. Serdar, sen Bir Umut'u nasıl buldun? Ama dikkat et kılıçına. <laughs> Şeydir çünkü hatırlıyor musun? İzmir'de çektiğimiz videoda <laughs> Serdar konuşup konuşup da ondan sonra da bunu yayınlamayalım demişti. <laughs> Neyse, yayınlayabileceğimiz görüşlerini.
Ya, <laughs> neyse ki hani evet doğru,
Bunu al istersen.
Türkiye'nin sinema dünyasında böyle bir şey var. Gereğinden fazla otosansür ve doğal gidişin baskılanması diye bir olay var. Ve bunun siyasi bir tarafı da yok. Her yerde oluyor. Onu biliyoruz. Buna karşı, buna göre şekil almak doğru mu? Onu bilmiyorum.
Biraz daha yakın.
Ama elimizden geldiği kadar fazla ters düşmeden diyelim, yola devam etmeye çalışıyoruz. Ama söz konusu sinemaysa, söz konusu eserlerse o zaman kılıcımızı kınına sokmayız. Herkes bilsin. Şimdi Ümit neydi soyadı?
Köreken.
Köreken. Filmi ben çok önemsedim. Galiba ilk gösterimini Moskova'da yapmış.
Evet.
Ve sanıyorum buradaki beklentiler de beni biraz şartlandırdı ve ciddiye alarak filmi seyrettim. Bakın bazı filmler vardır, kendini ciddiye aldırır. Ve ne yazık ki kendini ciddiye aldıran filmleri daha sert eleştiririm ben. Çünkü onu dediğim gibi ciddiye alırım. Bu film öyle bir filmdi.
Aha.
Seyrettim. Şeyi çok güzeldi konusu.
Benim hiçbir zaman neredeyse Türk sinemasında bulamadığım daha böyle entelektüel bir sınıfın derdiydi.
Aha.
Daha böyle burjuvaziye yakın insanların başından geçen bir dertti.
Taşra sıkıntısı yok diyorsun yani.
Aynen, taşra sıkıntısı yoktu.
Ama taşradan gelen bir anne var.
Bu burjuva demeyelim de şehir.
Şehir sıkıntısı.
Yani kentte de burjuva kim kaldı Allah aşkına?
Tiyatro yapan, oyun.
Onları da çıkarttığın zaman burjuvadan kim kalacak? Bir biz kalırız. <laughs> Bir şey kalmayacak.
Bunlar da burjuva değil aslında. Yani şehirli. Hani burjuva şehir soylu demek ya, bu çocuklar da karısı da Eylem'in oynadığı eşi de çocuk da şehir soylu olmaya çalışıyor.
Şehirli.
Yani işte oyunculuk yapıyorlar.
Ama
Ya bir tiyatro yönetmeni
yönetmen kız yani tiyatro yönetmenini oynayan kızın karakteri Eylem.
Eylem. Hı.
O burjuva sayılabilir. Onun hakkında dikkat et. Gerisinden çok bir şey vermiyor. Ailesi nasıldır, nereden gelmiştir falan filan bunu hiç bilmiyoruz.
Evet.
Neyse şimdi vaktimiz az, sizlere de böldüreceğimiz için ama şunu söylemem gerekiyor. Asıl benim eleştirim filme şu. Film izleyiciye hiç güvenmiyor.
Hmm.
Yani anlattığı, sinematografik olarak anlattığı her şeyi eninde sonunda diyalogda söyletiyor. Yani bu kadar basit olmamalı. Kendi filmini ucuzlaştırıyorsun. Öyle ki filmi seyrederken arkamda biliriz hepimiz Atatürkçü teyzeler vardı Antalyalı.
Aha.
Onlar böyle olur olmaz konuşurlar filmi seyrederken. Telefonları çalar. Bilmem ne filan. Ben de sinir olurum seyrederken çünkü film bitti, teyze şöyle dedi. Bak o bütün her garip garip hareketleri yapan teyze şöyle dedi. Sevgisiz büyüyen çocuğun halleri.
<laughs> Doğru aslında.
<laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Diyaloglarla vermeye gerek yok. Sen bir film çekmişsin ve bir yere kadar da başarmışsın. Bence izleyiciye daha fazla güven.
Evet. Ben de filmle alakalı bunu taksam daha iyi olur herhalde. Daha pratik mi olur? Peki, tamam. Ben filmi beğendim. Kötü bir film olduğunu düşünmüyorum Bir Umut'un. Tabii ki eksikleri var. Her filmde olduğu gibi eksikleri olan bir film. Gayet de normaldir. Ümit Köreke'nin ikinci filmi bu. Daha önce Mavi Bisiklet'i çekmişti. Onda da en iyi film ödülü almıştı. Ve beğenilen bir film olmuştu. Sonra TRT'de falan da gösterildi. Üç karakter arasında kurduğu hikaye, kurduğu kimya diyeyim, benim hoşuma gitti. Bazı arkadaşlarım böyle hani birbirine uymayan, kimyası uymayan bir kast oluşturduğuna dair, ama ben bunun tam tersini düşünüyorum. Tam da olması gerektiği gibi bir kast oluşturulduğunu düşünüyorum. Üç oyuncu da çok iyi ama ben en çok Şükrü Babacan'ın oynadığı yani Umut karakterini çok çok iyi, çok başarılı buldum.
Gerçekten de şu an Türk sinemasında böyle hani hep aynı yüzleri görmekten o kadar sıkıldık ki her anlamda. Festival filmlerinde de, televizyon dizilerinde de, dijital platformlarda da. Tabii ki Şükrü Babacan yepyeni bir yüz değil ama bence bomba gibi geliyor. Bu ortamlara bomba gibi geliyor diye düşünüyorum. Çok beğendim. Özellikle o son plandaki, spoiler vermek istemiyorum ama son plandaki böyle uzun bir koşuşu var. O umuda doğru bir koşuşu var. O benim çok hoşuma gitti. Şey anlamında tabii ki çok bilindik bir hikaye. Yani annesi ya da babasıyla sorunları olan, ailevi sorunları olan bir adamın yıllar sonra o sorunuyla karşılaşması mevzusu dünya sinemasında da Türk sinemasında da sık sık karşımıza geçen bir hikaye. Ama mesela o asansör metaforunu çok beğendim. İnişler çıkışlar kapsamında. İşte Asiye karakterinin o ilişkiyi ayakta tutabilmek için o hayatı mahvolmuş adama nasıl aşık olduğunu görmek güzel geldi bana mesela. Hani çevremizde böyle kadın sayısı maalesef çok çok az. Kendi adıma <laughs> söyleyeyim en azından. <laughs> Hani öyle bir ilişkiyi ayakta tutmaya çalışan bir kadın prototipi çok fazla yok Türk sinemasında. Ki sen hani kadın oyuncular konusunda daha uzmansın aramızda. Onlarla röportajlar falan da yaptın. Ben genel olarak sevdim. Ama tabii daha birinci gündeyiz. Diğer filmleri de izlememiz gerekiyor. Onlar hakkında da konuşacağız. Şimdilik bence fena değil. Bir Umut.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de Bir Umut'la ilgili fikirlerimi paylaşayım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Biz Fırat'la Bir Umut'un setine gittik Bursa'da. Bir set gününde ziyaret ettik. Yani yönetmenle de sohbet ettik orada. Oyuncularla da sohbet ettik. Eylem arkadaşımız zaten. Ama hani şunu da dürüstlükle söylemek lazım. Yani film iyiyse iyi diyoruz, kötüyse kötü diyoruz.
Hatta film kötüyse ben çok konuşmamayı tercih ediyorum.
Evet, böyle bir eleştirinin de filmi yapan için bile daha kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Ayıp olmasın diye.
Ben öncelikle hikayeden gireyim. Biraz sıkılmışım artık babayla oğul, anneyle oğul, anneyle kız, babayla kız. Genellikle kız değil de oğul üzerinden oluyor bu hesaplaşmalar. Bu hesaplaşma hikayelerinden biraz sıkıldım. Hatta o kadar sıkılmışım ki Netflix'teki mesela Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı Aşıklar Bayramı'nı Özcan Alper'in çekti. İzlemedim bile. Ama Özcan'ın buradaki filmini çok merak ediyorum. Çünkü bu artık böyle çok önümüze çıkan bir konu ve 70'lerde özellikle Amerikan sinemacıları falan bunun zirvelerini oluşturdular. Dolayısıyla hani 2022'de farklı hikayeler görmek istiyorum ama şunu da biliyorum, sinemacıların eli kolu o kadar bağlı ki mevcut siyasi iklimde kültür dünyamız o kadar daraldı, o kadar sıkıştı ki sansüre takılmadan, engellemelere takılmadan eser üretmek, Film çekmek, dizi çekmek çok zor, imkansız hatta. O yüzden bazı konular çevresinde dönen bir sinemamız var. Bunun yakın zamanda değişeceğini umut ediyorum. 2023'ten sonra bir kültürel patlama, sıçrama yaşayacağımızı ümit ediyorum. Öte yandan şu da var. Sinemadaki para giderek çekiliyor. Film çekmek için para lazım ve para yok sinemada. Adana'da yarışan filmler için şöyle bir tweet atmıştım. Burada yarışan 8 filmin toplam bütçesini topladığımızda Caddebostan'da bir daire parası etmiyor diye. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir sinema yapılmıyor yani. 8-10 filmin bütçesi bir daire parası etmeyen bir sinema yapılmıyor. Bütçesizlik hikayeleri zayıflatıyor, her şeyi zayıflatıyor. Bir Umut, bazı anlarını çok sevdiğim, genele baktığımda çok daha iyi olabilirdi dediğim, başrol oyunculuklarını çok beğendiğim, karşılıklı oyunları da çok beğendiğim, anne, oğul, iki eş arasındaki ama mesela yan oyunculuklar, atıyorum tiyatro dünyasındaki o çevre oyunculuklarla ilgili sıkıntılar gördüğüm bir film. Filmin en büyük bana göre kusuru çevre, yani biliyorsunuz bu filmlerde izlediğimiz bütün ortam sesi zannettiğimiz bazı sesler bile sonradan ekleniyor. O ekleme kısmında bir oradaki işçiliği beğenmedim mesela. Biraz böyle yapay kalmış. Yani işte Umut trafikte araba kullanırken o trafik sesinin ben kaydedilip oraya bindirildiğini hissedebiliyorum. Onunla ilgili belki daha sonra bir post prodüksiyon çalışması daha yapılabilir belki. Yani bunu bir not olarak da düşüyorum. Hani tekrar filmi posta sokup da böyle şeyler yapmak da çok maliyetli vesaire ama daha iyi olabilirdi diyorum. Yine de hani günün diğer filmini düşündüğümüz zaman bir de iki filmden bir şeyi mesela bana göre günün iyisi Bir Umut. Yani Bir Umut'ta tam olarak aradıklarımı bulamadım ama günün hani bunu izlediğime memnunum diyebildiğim filmi de Bir Umut diyorum. Ve diğer filme Atalay Taşdiken'in çektiği Momo Kız Kardeşim'le çok tanınan Atalay Taşdiken'in çektiği Meryem'le Momo Kız, anne Momo'su <laughs> Hara filmine geçiyoruz. Hara filminin başrolünde tanıdık oyuncular var. Dolunay Soysert var. Televizyondan falan çok gördüğümüz. Yine televizyon oyuncusu olarak, dizi oyuncusu olarak tanıdığımız Nehir Erdoğan var. Sonra Serkan Ercan var. Ben onun oyunculuğunu bu arada hemen söyleyeyim. Beğenirim. Gösterişsiz, sade, çok doğal bir oyunculuğu olduğunu düşünürüm hep. Bu çok naif bir hikaye. Bunu ben girip size şey yapayım diyorum. Bu çok naif bir hikaye.
Hani böyle şeyler filmlerde olur dediğimiz filmlerden biri. Evet, yani önce böyle bütün orada bir ütopik bir dünya var, bir at çiftliği var. Orada işte herkese sahip çıkan bir zengin hanım ağa diyeyim, hanım ağa var. O ölüyor, yeğeni geliyor. Yeğeni de ben ne yapacağım bu çiftliği diyor. Atları matları satmaya kalkıyor. Oradaki o atlara bakan ailenin dramını, hem ailenin kendi içinde parçalanışını, hem işte canı gibi sevdikleri atların falan ellerinden alınışını izliyoruz. Mesela Hollywood'da ben bu formülü çok izledim. Yani evet. Filmle ilgili en büyük sıkıntı müzik kullanımı. Çok yoğun ve böyle dizi tadında. Böyle hani böyle mesela 80'lerde 90'larda gişe filmlerine orkla müzik yaparlardı böyle hep aynı <laughs> şeyden önce neredeyse o tatta bir müzik kullanımı var. <laughs> Vallahi kusura bakmayın. Tamam, ben biraz sert girdim ama beni o mesela o müzik kullanımı filmden çok uzaklaştırdı. Filmde çok sevdiğim anlar var. Mesela işte Melike karakterinin, Dolunay Soysert'in işte bebekken ateşlendiğinde işte o başına gelen o sahne, o flashbackler, mesela flashback sahneleri, çizgi filmle oluşturulan flashback sahnesi, işte şey filminde, İftarlık Gazoz filmindekine izlediğimiz çok güzel o sekanslar. Ama o sekanslar filmin geneliyle örtüşmüyor. Filmin genelinde bir böyle kolay anlaşılırlık var. O kadar kolay tahmin ediliyor ki film. Yanımda oturan sinema yazarı arkadaşıma film biterken dedim ki, bak dedim şimdi freeze frame olacak. Yani kare donacak ve film bitecek dedim ve oldu. Ya bu kadar seyirci ya da işte eleştirmen izlerken izlediği şeyi tahmin edebilmemeli. Nereye gideceğini bilememeli bence. Hele o ölmüş hanımla hayaletiyle konuşma sekansları falan iyice Yeşilçam şeyi duygusu verdi bana. Kadının kıyafetleri falan böyle şey. Festival filmleri içinde farklı duracağını düşünüyorum yani. Çünkü bir festival filmi gibi değil. Bu arada ben bir filmin festival filmi olup olmamasıyla hiç ilgilenmiyorum. İşte 2 sene önce Altın Portakal'ı izlerken o videoda aynı şeyi söylemiştim. İnsanlar ikiye ayrılır gösterilmişti. Demiştim ki bu ana akım sinema işi ama bu film buradan çıkacak, seyircinin seveceği, ileride de hakkında konuşacağı tek film olacak dedim ve hala şu an Blue TV'de gösteriliyor. İnsanlar Twitter'da falan bakın, insanlar ikiye ayrılır konuşuyorlar. Niye? Toplumsal bir soruna işaret ediyordu. Kredi kartı borçları, şunlar bunlar. Ama ne yazık ki Hara'nın böyle bir gücü yok. Yani ama mesela inanılmaz iyi bir kareyle başlıyor. O atın suya sokulduğu. Yani ben o başlangıçta dedim ki Allah nasıl bir film?
Böyle bir şey görmedim ben mesela.
Evet, Allah dedim nasıl bir film izleyeceğiz? Ama sonrası farklı geldi. Ne yazık ki benim beklentimi karşılamadı.
Bir de çok özür dilerim. Atalay Taşdiken'in sinemasının geriye gittiğini gördüm. Yani Meryem'den sonra falan. Bir filmi daha vardı. Ben onu çok gülmüştüm de komik bulmuştum.
Arama motoru.
Ha, Arama Motoru. Ben onu da çok severim mesela. Onlardan sonra evet, yani Atalay Taşdiken sinemasının kendine ait mizah anlayışı, kendine ait bir dram üretme şeyi vardı.
Yani çektiği her filmi beğenerek izliyoruz zaten.
Bu iki filmde farklıydı. Hatta bakın bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu izlediklerinde inşallah şey, yani merhaba merhaba diyoruz. Bu insanlarla sohbet ediyoruz. Ben bunu Atalay'dan ziyade Baran'ın filmi gibi gördüm böyle. Baran'ın film yapma anlayışına, Yapı filmin yapımcısı Baran Bey'in film yapma anlayışına daha uygun bir iş bu.
Şimdi madem oradan bıraktım, ben de oradan başlayayım. Bence zaten bu bir Atalay Taşdiken sineması değil. Çünkü hani Atalay Bey belki Baran'ın etkisi yoktur. Atalay Bey tamamıyla gerçekten bütün emeğini bu filme akıtmıştır. Buna haksızlık etmek istemem. Ama filmografisine baktığımda, o filmografisindeki çözümlere, kameraya, müzik kullanımına baktığımda hiç ilgisi yok. Yani bu filme bir Atalay Taşdiken sineması diyemem. Eğer diyeceksem de onun kariyerinin en zayıf filmidir. Burada bir şeyi sen söylerken aklıma geldi. Evet, bu film bir festival filmi değil. Ama zaten bu festival filmi değil muhabbeti bizim yarattığımız, yapımcıların ve bizim, organizasyonun ve sinema dünyasının yarattığı bir illüzyon.
Jürilerin. Evet.
Çünkü bir filmi tek bir sınırlaması vardır. İyi midir, kötü müdür?
Katılıyorum.
İster festival filmi olsun, ister gişe filmi olsun, ne olursa olsun. Film iyiyse izleyicide karşılık bulur. Yani iyi bir festival filminin izleyicide karşılık bulmadığı olmamıştır. Kendi çapında bulmuştur. Tamam, yine 2 milyon, 3 milyon yapmamıştır ama diğer filmlere göre 500 bin, 600 bin yapmıştır. Onun için bu filmin dezavantajı o değil. Bu filmin dezavantajı formül sineması, evet, ama formülün gerektirdiği trikleri asla yerine getirmiyor. Ve ucuzlaştırıyor. Başarılı bir formül sineması değil. Oyunculukların hepsi felaket.
Hayır.
Yani bir tanesi
Ben işte baş erkek karakterin oyunculuğunu
bence o daha da felaket. Ama neden felaket?
nasıl ya?
Neden felaket? Çünkü bence burada oyuncu yönetimiyle ilgili problem var. Bütün oyunculuklar kötüyse biz bu insanları başka filmlerde seyrettik. Bu kadar kötü değillerdi. Bu kadar kötü performansın bir arada olduğu bir üretimde biz kimi suçlarız? Ahçıyı, yönetmeni suçlarız. Ya onun için diyorum bu Atalay Taşdiken sineması olmaz. Çünkü sonuçta Momo'yu seyrettik. Momo'da bir kız çocuğunun nasıl oynatıldığını biz o filmde gördük Atalay Taşdiken tarafından.
Ha, burada şöyle bir Serdar, burada şöyle bir handikap var.
Dur bir dakika.
Ata binmeyi bilen bir oyuncu lazım. O zaman elin daralıyor yani.
O zaman da bu o zaman da olmaz. Olmaz. Yani bir film çekeceksin, festivale yarışmaya sokacaksın ve oyuncu seçmenin sebebi ata binen olması.
Yani Türkiye'de ata binen küçük kız çocuğu mu yok yani?
Ama işte adam
Bence çok kötüydü. Bak bence çok kötüydü.
Galiba yabancı zaten.
Bu belki de problem ondan kaynaklanıyordu. Ama bence çok kötüydü. Başrol oyuncusu erkek. Arkadaşlar o şarkıyı söyledikleri sahne. Nehir Hanım'ın gelip o şarkıyı söylediği zaman koyduğu tepki. Yani suniliğin de suniliği.
Biz ama Fırat'la o şarkıyı sevdik.
Şarkıyı beğendik Hayat, ölüm gibi falan güzel bir
Şarkıyı sevin canım, şarkıyı sevmekle ne ilgisi var?
Bu gece
şarkı.
Arkadaşlar bak tamam da yani o şarkının iyi olmasıyla ilgili değil benim derdim.
ölmeyelim falan diye. Ya şaka yapıyoruz zaten elbette yani.
Anlatabiliyor muyum? Oradaki koyulan yani oyunculukla ilgili derdim var. İkincisi, hatta üçüncüsü, müzik kullanımı.
Onu söyle.
Müzik kullanımı evet ama ben de farklı bir şekilde söyleyeceğim Fırat.
Onu zaten söyledim Murat. Tamam Serdar.
Heh. <laughs>
Sinir oldu bize.
Olay nedir? Bir müzik, yani şarkı olmasına gerek yok. Sadece müzik, enstrüman, melodi. Melodi de filmi güçlendirmesi lazım. Melodi apayrı şeyler söylüyor duygusal olarak. Film apayrı şeyler söylüyor. Filmin ruhuyla ve vermek istediği, yarattığı ambiyansla müzik arasında dağlar kadar fark var. Yani <laughs> müzik kullanımı bu anlamda çok tersti. Müzikler çirkin demiyorum. Müzikler kendi tarzında güzel. Ama iki ayrı dilde oluşan üretimi birleştirdiğin zaman işte bu kaos ortamı ortaya çıkıyor.
Evet, ben de kısaca söyleyeceklerimi söyleyeyim. Yani 3 aşağı 5 yukarı sizin söylediklerinize katılıyorum. Yani Atalay Taşdiken abi ben yıllardır tanırım. Çok da severim. İnsan olarak da çok severim. Böyle etrafına sinema yapmak isteyen arkadaşlara, gençlere çok yardımcı olmaya çalışır. İşte Momo olsun, Meryem olsun, Arama Motoru olsun. Hatta hatırlarsanız 2 sene önce Kar Kırmızı diye bir filmle yarışmıştı. Onda 3 aşağı 5 yukarı beğenmiştik. Ama ben burada bu filmle alakalı şunu düşünüyorum. Bu film bence TRT tarafından işte sanki Atalay abiye sipariş verilmiş ve TRT'de gösterilecek zaten, biliyorsunuz TRT yapımı yazıyor en başta. Evet, ama ilki TRT şeyiydi, ortak yapımı. Bu sanki direkt TRT yapımı gibi, tam ayrıntısını bilmiyorum ama sanki Atalay abiye bize şu tarzda bir film yap, biz de bunu alalım TRT'de yayınlayalım gibi bir hissiyat oluştu bende. Ama işte bir şekilde festivale de dahil olmuş. Ben mesela küçük çocuk oyuncu hakkında çok kötü şeyler düşünmüyorum. Yani o şeyi veriyor yani o Isabel Haddock.
Isabel Haddock. Evet.
O nasıl anlatayım,
Haddock.
nasıl diyeyim, soğukluğu diyeyim. Yani çünkü öyle bir çocuk o. Yani soğuk bir çocuk.
Yeni nesil de böyle cool.
Evet, cool davranmaya çalışıyor. Yani çok fazla duygularını dışarı yansıtmıyor. Sadece bağ kurduğu şey at. Turagay isimli at.
Bak işte tatlılık budur.
<laughs> Evet, şu an kaldığımız otelde <laughs> çekim yaptığımız için. Dolayısıyla da yani çok şanslı olduğunu düşünmüyorum bu festival için. Ama şunu da unutmayın. Bir Umut filminden çok daha fazla alkış aldı halk tarafından. Yani halk jürisi olsa kesin ödül alır bu film.
Seyirci dostu.
Seyirci dostu bir film, aynen.
Peki sizin bu festivalde en izlemek, yani merak ettiğiniz hangisi? Emin Alper.
Emin Alper ve Özcan Alper filmlerini başlangıçta, bir de Iguana Tokyo, Kaan Müjdeci.
Iguana Tokyo. Ben en çok Iguana Tokyo'yu merak ediyorum.
O da bayağı uzun çekim süreçleri oldu.
Sonra da Emin Alper. Ve sanki festival yani onların arasında. Özcan Alper bilemiyorum, soru işareti.
Bakacağız.
Bakacağız.
Yani işte Özcan Alper başlangıcı çok iyiydi.
Evet.
Sonbaharla. Fakat ondan sonra beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Onun için gerçekten bunların içinde en çok merakla o filmi bekliyorum.
Anladım. Neyse, hepsini izleyeceğiz. Bugün de iki film izliyoruz. Bugün neler izliyoruz? Ayna Ayna'yı izliyoruz. Bir de bir film daha var bugün. Biletlerimizi aldık. Gidiş o Gidiş ve Ayna Ayna.
Onları da yarın.
Evet, onları da yarınki videoda konuşacağız. O yüzden şimdi burada da işler var. Engel olmayalım arkadaşlara. Kapatıyoruz. Antalya'yı başlattık. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı olsun. <laughs> Başımıza iş açmayan videolarla sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Hoşçakalın.